Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hedef almak, tekrar söylüyorum, hiç kimsenin haddi değildir. Tartışma mevzusu da değildir buralarda. Bu konunun umarım bundan sonra daha çok uzamaması gerektiğini düşünüyorum. Bizler evet burada ülke gündemlerini tartışacağız. Ülke mevzularını konuşacağız yeri geldiği zaman. Ama kimseye saygısızlık etmeden, kimseyi de hedef tahtasına oturtmadan, her seferinde birilerinin üzerine giderek değil, gerçekleri konuşacağız. Ama siz gerçeklerden uzak kalmışsınızdır. Temennim odur ki bundan sonraki süreçlerde hep daha fazla ittifak ortağı olarak da Tuzla'nın sorunlarıyla ilgilenme şansı bulur. Bizlerin de Tuzla'nın sorunlarıyla gündeme getirdiğimiz mevzuları kendisi daha çok burada dile getirir ve gerçekleşmesi noktasında da Tuzla halkının hizmet alması noktasında da iktidar ortağı olarak daha çok çaba sarf etmesini diliyorum. Yüce Meclisi tekrar saygıyla selamlıyorum. Çalışmalarımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Volkan Bey.
Evet başkanım, Sayın Hatip'in konuşmalarına tek tek biz de cevap verelim.
Daha, sanırım daha devam edelim.
Tamam, sataşma devam ettikçe biz tek tek cevap verelim.
Evet. Arkadaşlar devam edelim.
Şimdi küçük ortak mevzusunu tabii gözleri çok küçük görebilir ama Milliyetçi Hareket Partisi bu milletin 52 yıldır talihini ve tarihini değiştirmek için mücadele etmektedir. 2001 yılında eski genel başkanları o günün Demokratik Sol Parti Genel Başkanı'nın başına gelenleri arkadaşımız unutmuş herhalde. Partinin içi boşaltılmaya çalışırken, iktidarı kaybetmesi adına çalışmalar yapılırken Genel Başkanımız da biraz önce yine ifade ettim. Genel Başkanımız da önlem almıştır ve seçim kararı almıştır. Bir sonraki konu TC tabelaları indirilirken neredeydiniz? Evet, biz bu topraklardaydık. O günkü haykırışımızı, o
Evet arkadaşlar.
günkü haykırışımızı bugün kulaklarınızda çınladığını düşünüyorum. Bir diğer konu Sayın Grup Başkan Vekili, siz bana yön çizemezsiniz. Siz bana konu belirleyemezsiniz. Ben burada ne konuşacağımı çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Sesinizdeki tizlere de lütfen dikkat edin. Benim konuşmamdaki sınırları iyi biliyorsunuz. 2,5 yıldır aynı meclisteyiz. Konuşmam metinsiz de bu meclise gelmedim. Hazırlanıp geldim.
Diğer bir konu. Diğer bir konu. Burada sürekli ülke gündemi konuşuluyormuş. Konuşacağız tabii ki. Tuzla'nın sorunları için biz sokaklardayız. Türkiye'nin sorunları için biz sokaklardayız. 81 vilayetimizi gezdik. En sonunda pazar günü Tuzla'yı gezdik. Siz neredesiniz? Hangi dernektesiniz? Hangi evdesiniz? Hangi meclistesiniz? Kimin derdini dinlediniz? Bir diğer konu. 2 ay önce ben bu mecliste Tuzla'daki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarını konuştum. Hangisini çözdünüz? Çünkü bir kulağınızdan girdi, ötekinden çıktı. Diğer bir konu, ben burada bugünkü konuşma için söylüyorum. Genel başkanınızın adını anmadım. Ama şimdi bakın ne yapacağız beraber. Şimdi şöyle bir cümle kullandım. Her anlarında milleti kışkırtmanın içinde olan sizin genel başkanınız mı? Peki. Kaosa sürüklemek adına ajanslardan medet uman sizin genel başkanınız mı? Ben burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun adını söylemedim. Memura boykot çağrısı yapan, cezaevindeki teröristten süfle alarak Mersin'de miting yapan, bak hala genel başkanınızın adını geçirmiyorum. Millete korku pompalayan, yabancı sermaye, yabancı yatırımcıya ülkemizin güvensiz olduğunu söyleyen, evet, evet.
Arkadaşlar.
Şimdi buradan da anlaşılıyor ki, buradan da anlaşılıyor ki, buradan da anlaşılıyor ki,
Arkadaşlar.
buradan da anlaşılıyor ki, ya
Arkadaşlar. Sayın meclis üyeleri.
buradan da anlaşılıyor ki,
Sayın meclis üyeleri.
buradan da anlaşılıyor ki bunları yapanların, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sayın meclis üyeleri.
Buradan da
Arkadaşlar. Sayın meclis üyeleri. Ferhat Bey.
anlaşılıyor ki, buradan da anlaşılıyor ki teröristten sufle alan, teröristten sufle alan, yabancı yatırımcıya gelme diyen, öğretmene söven, şehide söven, meclis kürsüsünde bizim dahi yapmadığımız, çocukların dahi yapmadığı hareketleri yapan, bu da itirafınız olsun, demek ki sizin genel başkanınızmış.
Hakan Bey. Arkadaşlar. Sayın meclis üyeleri. Arkadaşlar, evet sayın meclis üyeleri, tamam.
Ayrıca daha fazla
Sayın meclis üyeleri.
bundan sonraki konuşmalarım için
Bu kabul edilemez.
Sayın meclis üyeleri.
Genel
Volkan Bey.
Bitiriyorum, bitiriyorum. Bundan sonraki konuşmalarım için de eleştirilerinin
Arkadaşlar, Sayın Meclis üyeleri. Selçuk Bey. Sayın Meclis üyeleri, tamam.
Bundan sonraki Konuşmalarım için de daha şiddetli, daha şiddetli karşılık vereceklerini beyan ettiler.
arkadaşlar. Raporlara geçeceğiz.
Ben 2,5 yıldır sizin zaten karşılığınızı bekliyorum. Çünkü siz buraya elinizdeki kahvehanelerdeki gibi karalama notlarıyla gelip Tuzla'nın derdini bilmediğiniz gibi anlatamayacağınız konular vardı, değil mi? O yüzden ben sizden teşekkür ederek bunu rica ediyorum. Daha fazla şiddetle benim konuşmalarımı eleştirin. Biz Türk milletinin, Türk devletinin aleyhine bir şey konuşmuşsak her biriniz karşımızda durun. Ancak kim Türk milletini kaosa sürüklemeye çalışıyorsa, kim Türk devletini itibarsız hale getirmeye çalışıyorsa Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı bunun karşısında olacaktır. Bunu da böyle bilmenizi isterim.
Evet.